Selam arkadaşlar. Bugün hızlı bir video yapmaya çalışacağım. Bakalım ne kadar hızlı anlatabilirim. Para kazandıran uygulamaları anlatacağım. Bu anlatacağım uygulamaların hepsinin oynatma listesi var. Detaylı ayrı ayrı videoları var. Merak ediyorsanız oradan izleyebilirsiniz. Ben şimdi size sadece bir özet geçeceğim. Bu anlatacağım uygulamalardan şu an elimde bir telefon daha var. İki telefonla yürüyorum. Ee, bu şekilde üç tane yürüyüş uygulaması var ya. altı tanesiyle aynı anda yürüyebiliyorum. Kazançları katlayabiliyoruz. Onu da söylemiş olayım. Bu stepn Go uygulaması. Markete giriyorsun. iki ayakkabı alıyorsun. Birini yakıyorsun. Enerji veriyor. Biriyle de yürüyorsun. Böyle bir kazanç mantığı var. Cüzdanı var. Paranı çekebiliyorsun, alabiliyorsun, gönderiyorsun. Bunlarda sorun yok. Bir yıldan fazla zamandır kullanıyoruz. stepn uygulaması aynı ekibin uygulaması. Dördüncü yılını kutladı. Benzer bir sistem var. Ayakkabıları alıyorsun. Taşlar var, soketler var. Soketli bir ayakkabı alıp taşlar taktığın zaman daha güçlü oluyor. Enerjini arttırıyorsun. Bir enerji beş dakika olmak şeklinde olacak şekilde yürüyorsun ve yürüdükçe para kazanıyorsun. Bunların kazanç hesaplarını falan yaptığımız videolar var. Ne kadar kazanıyorsun? Bu kişiye göre değişir. Mesela ben bin beş yüz G S T kazanıyorum buradan. Çarpı iki. İki telefondan bin G S T kazanıyorum. dört buçuk beş dolar civarı yapıyor. O yatırımınıza göre değişir. Oyun içerisinde birçok dinamik var. Alabilirsin, satabilirsin, yakabilirsin, çoğaltabilirsin falan. Farklı kazanç yöntemleri de var. Özet geçtik. Superwalk'ta beş dolara bile ayakkabı var. Yine benzer bir uygulama. Bu üçü aynı anda açılıyor. Tek yürüyüşte hallediyorsun. Dediğim gibi diğer telefonda olursa altı tane altı ile çarpabilirsin bu kazançları. beş dolara da ayakkabı var. beş bin dolara da çok fazla özelliği var. Ayakkabıları alıp satabilirsin, yakabilirsin, çoğaltabilirsin. Ee, arkadaşlarını ekleyebiliyorsun. Pazara girip marketten fiyat teklifi vererek ucuza ayakkabı alabiliyorsun, satabiliyorsun. Buna benzer yine bir sürü yöntemler var. Oynatma listesinde bütün menüleri anlattık. Mesela kaç para harcarsam nasıl bir ayakkabı sistemi kurabilirim? Veya bu ayakkabımla ne kadar kazanabilirim diye daha almadan ayakkabıların kazancını falan görebileceğiniz uygulama içi araçlar var. Onları da anlattık. Gördüğünüz gibi üç tane yürüyüş uygulaması. Tamam. Peki başka ne yapabiliriz? Telegram'dan öncelikle benim kanalıma katılabilirsiniz. Girmişken reklamları yapalım. Böyle günlük bir iki tane mesaj gönderirim. Kapalı grup, kimse sizi görmez, rahatsız da etmez. Çekiliş, etkinlik falan yapıyoruz. Katılmanızı tavsiye ederim. Hatta reklamlar demişken Twitter. Twitter'ı da e, takip ederseniz ne bileyim bazen bir etkinlikler oluyor, çekilişler oluyor. Yani online olarak para kazandıracak şeyleri kovalıyoruz dostlar. Fırsatlar olabiliyor, airdroplar olabiliyor. Açıklamalarda linklerimiz var. Bir de airdrop uygulamalar oluyor. Veya Telegram'dan para kazandıran başka uygulamalar oluyor. Ya da komple uygulama olarak indirilip kullanılan uygulamalar olabiliyor. Mesela birkaç tanesini hemen göstereyim size. CAPYBOBO uygulamasında uzun zaman oldu kullanıyoruz. Artık airdrop zamanı geldi. Airdrop'un mantığı da şu. Bir uygulamayı veya siteyi kullanıyorsun. Görevleri yapıyorsun. Oyunsa oyunu oynuyorsun. Bazen yatırım yaparsan daha iyi oluyor falan. Biz bu oyunu bayağı bir uzun zamandır oynadık.
Biraz yatırım da yaptık. Şimdi airdrop zamanı bize bir token verecek. Onu satacağız. Kar etmeye çalışacağız. Bunun için artık zaman geçti ama aşağıda açıklamada link var. Tıklayıp bir bakmak isterseniz yatırımsız da olsa belli olmuyor. Bazen gecikmeler oluyor. Birazcık belki ilerleyebilirsiniz. Bu CAPYBOBO giderken bize bir şey bırakıyor. Hangi uygulamayı bırakıyor? Call of Cho- Odin's Chosen'mış. Aşağıda açıklamalarda link var. Oyun daha başlamadı ama bu tip oyunlarda ilk yerinizi almak fayda sağlıyor. Hem bize de katkınız olur. yirmi kişi bakın bizden gelmiş. Şurada da dört yüz elli beş bin kişi daha başlamamış bir oyuna kayıt oluyor. Burada büyük bir hacim var. Bir şeyler kazanabilir miyiz? Bunlara da bakıyoruz. Bir tane de yeni başladığımız yine bir uygulamamız var. Bu Dragon's Land diye geçiyor. Ee, burada yine ejderhamız var. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Burada savaşlar yapabiliyoruz ve savaşların sonucunda sıralamalar var. Sıralamalarda yükseliyoruz. Dikkat ederseniz bu oyunlar zaten hep birbirine benziyor. Bunu anlattığım videolar da var. Dediğim gibi her gösterdiğim uygulamanın ayrı oynatma listesi var. Sadece ilginizi çekiyor mu? Bir bakmak ister misiniz diye. Hem şu an yürüyüş yapıyorum hem de bir özet video yapıyorum. Hadi bir tane de battle yapalım. M M M sen karşında gerçek bir kişi var. Ve hadi bakalım aldık gibi. Ok, alamadık. Alamadık, dayağı yedik. Evet, böyle savaşlar yapıyorsun ve karşılığında ödüller alıyorsun. Şurada sıralaman var. Oradan ilerliyorsun. Bakın kartta ışıklar yanmaya başladı. Yavaş yavaş geliştiriyorlar demek ki. Alabileceğim varsa demek ki buradan alabiliyormuşum. Kartları biriktiriyorsun. Savaş ordunu hazırlıyorsun. Bilmem ne bir hikayeler var. Ee, ilerleyen zamanlarda daha para kazanılan bölüme geçecekler. Bu oluşturduğumuz ekiple belki savaşlara katılacağız. Belki alımlar yaparız. Bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Aşağıda bunun da açıklamalarda linki var. Kapattım bunu da. Bakalım kaç dakika oldu? dört buçuk dakika mı oldu? Tamam. İyi, beş dakikaya bitireceğiz. Hemen piyasalara da bakalım. beş dakikalık videolar yapalım ya. Videolarımız genelde uzun oluyor. İzlemesi de zor olabilir bilmiyorum ama konu konuyu açıyor. Ne yapalım? Hadi, internetimiz çekmiyor herhalde. Bugün canlı bir yayın yaptık. Bilgisayar ekranından bazı işte altına baktık, dövize baktık, Bitcoin'e baktık falan. Grafiklerini daha eskiden çizim yapmışız. Onları bir inceledik. Şimdi yukarıdakiler oyun tokenlerimiz. Bu oyunlarda kripto üzerinden kazandığımız için tokenleri oluyor. Onlara bakıyoruz. Kazançlar arkadaşlar net. Ee, mesela yüz token, yüz x token kazanıyorsun. Bu konuda değişiklik yok. Yani bu uygulamalar şans uygulaması değil. Bugün yüz kazan, yarın beş yüz kazan yok. Ama tokenin fiyatı değişebilir. E, aşağı yukarı dalgalanmalar olabiliyor. Neyse, fiyatlara bakmayalım. Kısa videolar yapalım böyle günlük. Arada bir, haftada bir iki uzun video yapıp onlar da fiyatlara falan bakarız. Bitcoin'e bir bakalım. Bitcoin yüz on sekiz bine düşmüş. yüz yirmi dört bine kadar falan çıktı herhalde. Birazcık geriye doğru salmış. Sterlin elli beş küsürlerde, dolar kırk bir küsürlerde. Brent petrol altmış üç, o da o yüzde üç düşmüş. Ne oldu kardeşim dolar bazında? Bitcoin bir de burada var. Geç. Amerikan borsası yüzde bir buçuk düşmüş. İstanbul borsası on bin yedi yüz.
Olduğu yerlerde. Altın da dört bin doları geçti onsu. Vay vay vay, altın habire düşecek, habire düşecek. üç bin üç yüzden beri düşecek diyorlar. Hala bir düşürtemediler kardeşim. Bakalım nereden düşecek. Hadi bakalım dostlar, kanalda daha uzun detaylı videolar var. Muhabbet sardıysa onlarda bir tur atabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum ama kapatamıyorum.